Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz su tabancası yaptım ben bunu. Şimdi bunda bazı hedefleri vuracağım. Hadi bakalım. Önce Bumblebee, sonra Optimus Prime. Şimdi onları vuracağız işte. Ama onları vuracağız. Şu kamerayı bir adam. Hadi bakalım, vuruyorum. Vuruyorum. Ha, düşecek kamera. Tamam şimdi. İlk önce Optimus Prime'ı yaptım. Optimus Prime oturuyor vaziyette. Yuh. Bir de kameraya vurayım mı? <laughs> Optimus Prime'ın anasını ağlattık. Lan ne yaptın lan sen bana? He? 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 Şimdi göğsünü kamera. Oya. <laughs> Şimdi Bumblebee. Bumblebee yapacağım. Şöyle şu. Evet. Tamam. Oh, medium class. Hard class. Hard class'ı bile başardım arkadaşlar ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Pek çok böyle tarzda video istiyorsanız videoya like atın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.